Merhabalar herkese, Beta karşınıza yeni bir video. Sizlerle bir süredir birçoğunuz karşılaşıyorsunuz. Ben de video çekeyim dedim. Birazcık bekledim çünkü alışırsınız zannettim ama ben bile hala panik oluyorum açıkçası. İki kere çekmeye ihtiyacı hissediyorum. Biliyorsunuz bir güncelleme aldık ve bu güncelleme ile oyunda skinlerin işte ne bileyim float değerini, işte belli özelliklerini söylüyor. Güzel mi? Güzel. Ama bize ne getirdi ayrıca? Envanterden kaybolan skinleri getirdi. Şimdi çok basit bir şey var. Birçoğunuz zaten trade falan yapıyorsunuz sürekli. O yüzden karşılaşmışsınızdır. Ben ilk karşılaşmamda kendi odamda yan tarafta coin flip atıyorum böyle. İşte bir büyük atıyorum, küçük atıyorum falan. Hani gidip geliyor sürekli. Hiç böyle şey yok. Ne kazanıyorum ne kaybediyorum falan. Bir tane trade'i kabul ettim. Envantere bir açıyorum, yok. Trade'e bakıyorum, kabul edilmiş. Dedim ki eyvah, dolandırıldım. Yani bir de az buzda değil yani 300-400 dolarlık bir girmiştim ve kazandım, 600 dolar falan gelecek. Kabul ettim. Takas geldi. Kabul ettim. Envanterde yok. Ve güncellemenin olduğu ilk gün. Ara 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 yok, bakıyorum gelen teklif yok. Ben daha önce böyle bir Skin Arena'da scamlenmiştim. Daha yayıncılık işleri yoktu. Bir adam, o zaman mobil onay da yok. Bir adam geldi, benim kazandıklarımı attı. Sanki ben de onu benim kazandığım itemlarmış gibi kabul etmiştim. Gitmişti, Steam'de yardımcı olmadı. Dedim ah, yine aynısını yaptık. Ama mobil onay yok. Hiçbir şey onaylamadım. Daha sonradan araştırdım. Bu yeni bir bug demeyeyim. Düzeltecekler mi belli değil. O yüzden bug demiyorum. Eğer ki bir süre CSGO'nuzu açmaz iseniz envanterinize browser'dan baktığınız zamanla oyundan baktığınız zaman arasında bir senkron kayması oluyor. Bu ses kayması gibi bir şey. Yani oyun önden gidiyor, browser arkadan geliyor, onları eşitlemen gerekiyor ve ciddi panik oluyor. Bana işte grupta falan da bir sürü böyle bir şey var. İşte abi kabul ettim hala gelmedi diye. Bu arada bunu da göstereyim. Bir adet Karambit StatTrak Marble Fade, bunları canım Reaper'a attım ve kaybettim. Mesela adam atıyor, bu şekilde gelmiş gözüküyor. Bakıyorsun gelmiş, tamam mı? Ama giriyorsun envanterinde hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Ne oldu bu skinler? Kaybolmamış oluyor. Oyunu açıp kapadığın zaman düzeliyor ve hani bayağı bir panik olmuştu. İşte atıyorum, bunun bir sıkıntısı daha var. Dikkatli olun. Sitelerinde desteğini yazın. Çünkü onların da çözmesi gereken problemler oluyor. Mesela Skinfall bunu yaşadı biliyorum. Yeni bir tane support'a adam aldılar. Tam da böyle bundan bir hafta öncesinde. Adam işte support ticket'larına bakıyor, onları çözüyor falan. Bu olduktan sonra atıyorum deposit yapıyorsun.
Site bunu görmüyor. Niye envanterinde yok, bulamıyor bunu. Takası kabul etse de falan bir sıkıntılar oluyor. Botun envanterine düşmemiş oluyor falan. Böyle bir sürü sorun oldu. Çocuk artık illallah dedi. Bana söylüyor Berkant diyor bu ne biçimmiş işmiş falan diye. Bayağı güldürdü. O yüzden herhangi bir sıkıntınız olduğu zaman olabilir de. Birçok site zaten ana sayfasına duyuru geçiyor. Uyuru geçmiyor. Duyurusunu geçiyor. Dolayısıyla oradan bakıp oyunu çalıştırmanız gerekebilir. Tabii bu tarz sorunlar biz skin'in peşinden giden herkes için karşılaşacağı sorunlar. Açıkçası skin peşinde gitmememiz lazım ama işte bir yerden çekiyor, skin peşinde, skin doğrultusunda ilerlemeye devam ediyoruz. Bugün bir video daha gelecek. Bunu sabah koyayım, böyle bir hem bilginiz olsun hem de ben bunu bayağıdır söylemek istiyordum. Kendim de karşılaştım, siz de karşılaştınız. Dolayısıyla bilgilenmiş olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.